Şimdi laptop'tan yapmak zorunda kaldım. Kamerayla şeyle telefonla hep silindi. Zaten eski bir şey telefon ben. Neyse. Ee, Sıratallezine en'amte aleyhim de burada yapılan hatalardan biri I olarak okunması. Sırat. Çünkü bizim Türkçemizde I var. Sırat köprüsü diyoruz mesela. Halbuki Arapçada veya Kur'an-ı Kerim'de I yok. Bu sırat değil. Si. Si. Bu kesralar ister kalın harflerde olsun ister ince harflerde olsun hep i olarak okunur. Yani I hiç yok. Hep i. C, C, G, F, D, P, G, C yani T hep i. Sirata aynı şekilde iki elif miktarı sirata, sirat değil, sirata ve tallezine lem harfi ince, tallezine değil, tal, tal inceye dönüşüyor yani. Ta, tallezine ve şedde var. Şeddeye de dikkat etmek gerekiyor. Tallezine ve ellezine iki elif miktarı. Y, buradaki y. Ellezine en'amte aleyhim de en çok yapılan hatalardan en'amte deniyor. Ene kalkale yapılıyor. En'amte burada da amte en'amte. Halbuki her harfin hakkı var, her harfin zamanı var. En'amte en'amte aleyhim e, de aleyhim değil aleyhim. Hani senin aleyhine benim aleyhime diyoruz Türkçe'de aleyhim ama a bu. A da değil, kalın da değil. A. H harfi ve ayn harfi. Bunu nerede demiştim? Elhamdü'da demiş miydim? Hep silindiği için videolar karıştırıyorum şimdi, dedim mi demedim mi, silindi mi? Biz de maalesef elif bağlarımızı Türkçe'de birçok kitaplarda H ve ayn harfi kalın olarak şey kalın harf olarak gösteriliyor. Çok büyük bir hata, halbuki ikisi de ince harf. Yani elhamdu değil hamdu, hamd. Mesela hamd diyoruz Türkçemizde. Ama Kur'an-ı Kerim işte farklı. Biz Türkçemizi tamam doğru güzel konuşalım ama Türk Kur'an-ı Kerim'e gelince Türkçemizi almayalım yani. Hamd alemlere yani hamd olsun diyoruz mesela. Hamd olsun. Halbuki Araplarda veya Kur'an-ı Kerim'de ha değil. H, H, hamdu, hamdu, elhamdu, elhamdu değil. Aynı şekilde Malik de değil, Malik, Malik yevmiddin, Malik, Malik, ince harf. Malik. Ee, aleyhim de, aleyhim değil, aleyhim, a. A de değil, a, a, aleyhim ve aleyhim, ya harfinin zamanı var. Sukun. Aleyhim, aleyhim.
Aleyhim. Aleyhim değil, aleyhim. Ben de yanlış okudum. Aleyhim değil, aleyhim. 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 Sıratallezîne en'amte aleyhim. Ee, gayri el-mağdubi aleyhim ve la ddalin. Şöyle. Şimdi gayril mağdubi de aleyhimdeki en çok yapılan hatalardan ga, ga, gayril deniyor. Gayril, gayril. Halbuki ga harfi kalın harf ga, ga, ga olması lazım. Gayril ve ya harfinde de sukun ve cezim var. Gayri, gayri, gayri değil, gayri. Gayri, gayri her harfin zamanı var. Her harfin hakkını vermek gerekiyor. Ri ince oluyor. Gayri ve ril, ril, lem harfi duymak, lem harfini duymak gerekiyor. Duymak lazım. Gayril mağdub değil yani gayril mağdubi aleyhim. Gayril, ril, ril, gayril ve rille de değil, kalkale de değil. Gayril mağdubi de değil. Gayril mağdubi, gayril ve mağdubideki mağdubi. Burada da kalkale değil. Yani şu cezimlerde cezimlerde hep dikkat etmek dikkat etmek lazım. Kalkaleye dikkat etmek lazım. Kalkale yapmamak lazım. Yani kalkale kalkale harflerine yapılır. Eko mesela, akdam mesela, ne bileyim, ebvab, ebvab yani e, ama kalkale olmayan harflerde kalkaleye yapılmasına çok dikkat etmek gerekiyor. Mesela hayır mega, mega, mega da değil. Megadu değil. Megadu değil. Megdu, megdubi. Gayril, ga, gayril mağdubi, mağdubi. İki elif miktarı dubi aleyhim ve en çok yapılan hatalardan, en çok tartışılan konulardan bu dot harfi, boşuna lisanu dot, lugatu dot dememişler. Yani Arapçaya dat lugatı, dat dili, dat lisanı demişler. Yani Arapçaya has, özel bir harf, dat harfi. En doğru şekilde okuyan zaten Araplar yani. Arapların dil dillerini lütfen onları öğretmeye kalkışmayalım. Lisan-ı dad demişler. Araştırın. Araplar en tabii ki de doğal olarak Araplar bu harfi en doğru şekilde okur. Ve bu za değil, zu değil, bilmem ne başka harf değil, bilmem ne harfin iki harfin bilmem benzetmesine veya ortasında bir harf falan böyle saçmalıklara dikkat edin yani. Yok iki harfin arasında yok şöyle yani bilmiyorlar, öğrenmemişler. Harfi çıkışını, mahrecini bilmedikleri için öyle de değil, böyle de değil diyorlar. Bilmiyorlar tam. Ve kitaba da bak buna yani kitaptan da öğrenilmez. Mukaddimetül Cezeriye'den de öğrenilmez. Niye? Bizim mesela camideki imam nasıl okuyor? Buna peltek F gibi okuyor. Gayri mağfubi, zubi aleyhim ve lezza ve lezza diyor. Ve lezza, fa ve F de çıkıyor. Ve lezza diyor. Şimdi bu adama e, ne diyeceksin? Adam der ki ne mesela? Ben de o zaman Mukaddimetül Cezeriye'ye baktım kitaba. E orada okudum. Dilin şöyle olması gerekiyordu. Dil dişe şöyle diyecekti falan filan derken oradan ben fu harfini çıkardım. İşte eğer hocadan veya şeyh efendiden biriden silsileyle ta şeyi icaz etti birinden öğrenmezsek böyle saçmalarız. Bu da, bu, di. Yani kitaptan herkes bilmem, herkes kendi kafasına kendi kafasına göre bir şey anlar kitaptan. Mahrecini çıkarır bilmem ne. Ama bunun asıl mahreci, asıl harf, asıl şeyi da. Ve veled dalinde yapılan hatalardan veled dalin değil, veled da, edda, bu sadece şedde var yani. Edda değil, edda, veled dalin değil, veled da ve normal harf dedi. Bunun sıfatı var kendi başına biz dot harfinin. Yani edde şeydeki gibi değil. Ekka ve ne bileyim evve, essa, egga, etta da değil. Edda. Burada başka bir sıfat var. Dat harfinin kendine özel has sıfatları var, mahreci var. Edda değil. Edda, edda, edda ve edda ve altı elif miktarı vacip. E, meddi lazim. Altı elif miktarı. Ve dallin değil. Ve Dallin ve şedde var lem harfinde. Dal Dalline değil, ince okunuyor. Dallin, dallin ve şedde var. Dallin değil, dallin değil, dallin ve lin uzatma elif, iki elif miktarı burada da. Ve yine nun harfinde hakkını vermek lazım. Zamanı var. Lin. İnşallah yara faydalı olmuştur. Eğer hatalarım varsa yine de, çünkü istediğimiz kadar öğrenelim, harflerin çıkış yerlerini bilelim. Hata her zaman yapabiliyor insan. Doğru çıkarmayabiliyor. Kur'an'ı okurken mesela bir mesela biri biliyor okumasını, harfleri mesela, mahrecini vesaire ama yine de her okuduğunda her gün okuyor mesela adam diyelim. Hep hata yapabilir. O yüzden inşallah yaza, yazarsanız sevinirim. Veya tavsiyelerin varsa inşallah faydalı olmuştur. Esselamu Aleyküm.